Şimdi siyasetin gündemine bakacağız sevgili izleyenler. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan Körfez turunu sürdürüyor. Dün Katar'a geçti, ondan önceki günde Suudi Arabistan'daydı. Bakın Pencere gazetesi ilk sayfasına bu ziyaretleri nasıl yansıtmış? Hak sahibi sıra bekliyor, TOGG'un keyfini prens çıkarıyor şeklinde başlıklandırmış haberi. TOGG parasını ödediği halde otomobilini almak için Türkiye'de insanları aylardır bekletip verilen sözler tutulmazken TOGG'lu diplomasi tam gaz devam ediyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Suudi Arabistan ziyaretinde bir zamanların düşmanı Veliaht Prens Salman'a TOGG hediye etti. Görüşmenin ardından Veliaht Prens hediye TOGG'un direksiyonuna geçti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı oteline bıraktı deniyor. Ve sonrasında bir TOGG daha hediye etti aslında adresi, ikinci adresinde. Katar Emiri El Sani'ye de TOGG hediye ettiğini biliyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Kendisini ikinci adresinde karşılayanlar Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası'nın yeni başkanı oldu. Bakın o görüşmelerde hangi anlaşmalar imzalandı ve Türkiye'deki tartışmalarında neler konuşuldu?
Cumhurbaşkanı Erdoğan Körfez turunda Suudi Arabistan ziyaretini tamamladı, Katar'a geçti. Doha'da Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le Merkez Bankası Başkanı Gaye Erkan karşılama heyetindeydi. Erdoğan ve Katar Emiri'nin nezaretinde iki ülke arasında ikili anlaşmalar imzalandı. Türkiye'de Erdoğan'ın Körfez ülkelerine varlık satışına ilişkin açıklamalarını konuşuyor.
Bu ülkelerin Türkiye'den belli asetleri satın alma durumları da olacak. Biz neyin satılacağını, neyin satılmayacağını çok iyi biliriz.
Türk varlıklarını satacağını söylemekten dolayı adeta utandığı için aset diyor orada. Olan şey şudur. Ülke o kadar büyük bir döviz borç batağına bulaştı ki müflis tüccar gibi bu ülkenin mallarını yok pahasına satmanın peşinde.
Bu ziyaretin iki ana başlığı var. Bir yatırımlar boyutu var, bir diğeri de finans boyutu var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yatırım ve finans odaklı dediği Körfez turunda ilk durağı Cemal Kaşıkçı dosyasının gönderildiği Suudi Arabistan'dı. Veliaht Prens'e TOGG hediye etti Erdoğan. Enerji, emlak, doğrudan yatırım ve savunma işbirliklerinin olduğu 5 anlaşma imzalandı. Suudi Arabistan'la Cumhurbaşkanı'nın damadına ait şirket arasında da İHA alımına ilişkin anlaşma yapıldı.
O şerefsiz dediklerinin kapısında para dileniyorlar.
Bu ülkelerin Türkiye'den belli asetleri satın alma durumları da olacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Körfez ülkelerinin Türkiye'ye ait bazı varlıkları satın alacağını da söylemişti giderken, ancak o varlıklar neler açıklanmadı. Cidde ziyaretinde de kameralar önünde varlık satışına ilişkin bir anlaşma yapılmadı.
Orada varlık fonundaki bazı şirketlerden bahsediyor. O varlık fonundaki bazı şirketlerin sahibi Türk halkı. Niye biz halkımızın hissesi olan şirketlerin satılıp satılmayacağı konusunda Cumhurbaşkanı'ndan bilgi alamıyoruz ki?
Yok BOTAŞ'ı satıyorlar, şu oluyor, bu oluyor. Böyle bir şey yok.
Eyvah ki eyvah, kesin hazırlıklara başlamıştır. Ne zaman böyle bir şey söylese yapar da. Türk Telekom'u sattın. Kablo maliyetinin altına.
Biz neyin satılacağını, neyin satılmayacağını çok iyi biliriz.
Diyor ki biz BOTAŞ'ı satmıyoruz. Neyi satıyorsun? Ve neyi satıp satamayacağını bize de bir söylesene. Oradaki Araplar neyi isterlerse onu uygun bir fiyatta anlaşarak satacaklar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez ülkeleri bazı varlıkları alacak ama neyin satılıp satılmayacağını çok iyi biliriz sözleri muhalefetin soru işaretleri.
Sadat'ın yöneticileriyle, kendileriyle yakından uzaktan hiçbir alakam olmadığı halde.
Türkiye-Suudi Arabistan İş Forumu toplantıları halen devam ediyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez turunda heyetinde Kılıçdaroğlu'nun paramiliter olarak işaret ettiği, Erdoğan'ın alakam yok dediği Sadat'ın yöneticisi de var. Yurt içinde muhalefetin itirazları sürerken akşam saatlerinde Katar'a geçti Erdoğan. Katar Emiri El Sani ile görüştü. Katar temasları sırasında iki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin 50. yıl dönümü olması münasebetiyle ikili anlaşma imzalandı.